Bir tane var başkanım.
Senden daha sonra ben geldikten sonra bekliyorduk ama.
Ee, İnşallah ikinci yer atarız inşallah başkanım. Hoş geldin Sefa.
Hadi bakalım.
Süper Lig'deyiz. Ama başkanım gördüğünüz bak ne kadar insafsızlık var. Adam da hep kendileri yapıyor işte. Anlatabiliyor muyum? Hep çok para var.
Hoş geldiniz.
Zafer Bey hocamız.
Eyvallah hocam, sağ olasın. Kolay gelsin.
Geldiniz
Şuradan başlayalım arkadaşlar, kolay gelsin.
Sağ ol. Sağ olun başkan.
Tebrikler. Ya müthişsiniz var ya.
Sağ olun başkanım.
Helal olsun.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz başkanım. Hoş bulduk, sağ olun. Kolay gelsin.
Başkanım gördüğü gibi biz yerli ve milliyiz. Hiç yabancı oyuncumuz yok. Hep şehrimizde yaşayan, hep şehrimizde yaşayan engelli arkadaşlarımız, gazi arkadaşlarımız hep bir beraber.
Olmaz, o, olması gereken o ya. Güzel.
Allah razı olsun sizlerin desteğiyle de ilimizi, Kayserimizi en güzel şekilde Süper Lig'de ampute futbolda teslim etmeye, temsil etmeye çalışıyoruz. Sizlerin desteği olmasa ayakta duramayız. Çok teşekkür ediyoruz.
Allah kolay. Estağfurullah. Allah kolaylıklar versin.
Arkadaşlarımız da çok memnun.
Başarılar diliyoruz.
Sağ olun başkanım.
Ama şey görünce, müsabakayı görünce böyle <laughs> gayet iyi yani.
Diğer takımların çoğunda başkanım hep böyle yabancı transferler var.
Taş çıkart. Ça
Türk dünyanın farklı yerlerinden. Eşitsizlik yapıyorlar ama olsun, biz buna bu şekilde devam etmeye çalışıyoruz.
Ama işin özünde burada yapılması gereken e, engellilere bir alan açmak.
Yani. Evet. Arkadaşlar ve topluma kazanıyor.
Ha, bizim ha, bizim toplumumuz içerisindeki engellilere bir alan açmak. Yani bir mücadele muhakkak ki olacak. Bir başarı olacak, bir kazanan olacak, bir kaybeden olacak. Ama tabii işi bunu e, farklı şekillerde yurt dışından veyahut da e, transfere döktüğünüz zaman o zaman
Evet. Evet. Biz onlara söylüyoruz, fırsat eşitsizliği yapıyorsunuz diyoruz ama dinlemiyorlar bizi. Biz yine de sizlerin de takdir ettiği gibi bu şekilde devam ediyoruz başkanım.
Allah kolaylıklar versin. Başarılar diliyoruz arkadaşlar.
Hocam bir batikon sürebilir misin arkadaşın ayağında bir ufak bir şey var.
Kolay gelsin, geçmiş olsun, sağ olun. Hoş bulduk. Nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin.
Merhabalar, sağ olun, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyi, sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ederiz. Şehrimize hoş geldiniz.
Bizler de iyiyiz. Hoş bulduk.
Şeref verdiniz.
Başarılar diliyoruz. Eyvallah, sağ olun. Geçmiş olsun. Ufak tefek şeyler oluyor öyle mi?
Sağ olun hocam. Oluyor futbol. Olmazsa olmazı.
Tekmelikler var da sürtünmeden dolayı ufak bir e, şeyler var. Onlar da sağ olsun.
Evet, başarılar diliyoruz. Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Ayağınıza sağlık.
Eyvallah. İyi yani şeyleri. Transferden yaptığına göre nasıl bir şeymiş diye. Dur bakalım inşallah. Nerede oynuyor?
Evet, öncelikle her iki takım da başarılar diliyorum. Tabii ki gönlümüz bizim takımımızın kazanmasından yana, puana ihtiyacımız var. İnşallah centilmence geçen bir müsabakadan sonra kazanan takımımız olur. Ben e, bütün oyuncuları yürekten kutluyorum, tebrik ediyorum. Hakikaten engelleri bir tarafa bırakarak futbol gibi mücadele gücü yüksek olan bir sporda böylesine keyifli bir müsabaka ortaya koymalarından dolayı bütün futbolcuları tebrik ediyorum, başarılar diliyorum. Zor bir iş yapıyorlar ama e, tabii ki sonunda bir keyifli bir mücadele var. Seyif, e, hele hele kazanınca, iyi bir skorla kazanınca e, herhalde o mücadelelerin hepsi daha da taçlanıyor, daha da güzel oluyor. Bizler elimizden geldiğince sporun değişik dallarında, değişik branşlarda e, destekler veriyoruz. Bireysel sporlarda, futbolda, farklı alanlarda destekler veriyoruz. Burada olduğu gibi de Kocasinan Belediyesi olarak ampute futbola destek veriyoruz. Ampute futbolda e, engelli kardeşlerimizin bir nebze olsun hayatlarını renklendirmek, onları spora yönlendirebilme noktasında da katkılarımız devam ediyor. E, sadece bu alanda değil, birçok alanda engelli kardeşlerimizin her zaman yanındayız. Onların hayatın içerisinde, rutin akışı içerisinde yer alabilmeleri için bizler de imkanlar ölçüsünde onlara yardımcı olmanın gayreti ve çabası içerisindeyiz. Tabii ki sporun birleştiriciliği, sporun mücadele gücü, bir arada, bir arada olma, takım olma e, hüviyetlerin hepsini de burada görmüş oluyoruz. Ben bir kez daha takımımıza başarılar diliyorum.
on bir numara genç. İleride kaldı.